İftar için bugün patates kızartma yapıyoruz. Patateslerimizin kabuklarını ince ince doğradık. Kare kare küp küp dilimledik. Ee, daha sonra tavaya kızgın olacak şekilde e, çiçek yağını dökerek kızardık, ısıttık, kızgın hale getirdik. Sonra patateslerimizi havluda kuruladık e, ve şimdi tavaya döküyoruz. Yavaşça dökelim, elimizi ayağımızı yakmayalım. Bu şekilde kare kare patateslerimizi doğradık. Çubuk şeklinde doğrayıp çevirmesi zor olabilir. Böyle yapıyoruz kızgın tavada. Üzerine de lezzetimize göre tuzumuzu serpiyoruz. Kapağını da kapatıyoruz ve bir beş dakika içerisinde patateslerimiz kızarmış oluyor. Alt üst çevirmeye gerek yok. Tahta kaşıkla çorba karıştırır gibi arada karıştırıyoruz ve patateslerimiz iftarda soframıza hazır hale gelecek. Evet, kızarmış patates isteyenlere de kızarmış patateslerimiz hazır. Az kızarmışlar için az kızarmış yesinler. Bol kızarmış olanları da bu şekilde yesinler. Kızartmalarımız hazır hale geldi. Evet, kızartmalar taze taze on dakika içerisinde kızartmalarımız hazır geldi. Akşamüstü mahallenin çocukları da top oynama derdindeler. İftarımızda bu şekilde patates kızartmamızı da hazırlamış olduk. Bol yoğurtlu banarak bunları yiyebilirsiniz. İftarda yemek uygun oluyor bunu. Sahurda ağır gelebilir. Afiyetle yiyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Çeşitli yemekler, çeşitli uygulamalardan sizleri haberdar etmek isterim. Afiyetle yiyeceğiniz iftar sofraları sizlerin olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum.